Nagihan için söyleyeceğim bunu. Sanırım geliyor gelmekte olan.
Pilini tasarruflu kullanması gerektiğini Nagihan Karadere çok iyi bilir. Çünkü o bizim gibi her şartta yarışabilen bir kadın yarışmacı değil.
Benim için zeki, çevik, ahlaklıdaki ahlaklı Seda ve Damla. Ama Nagihan bu sene sadece çevik. Kusura bakmasın.
Hakan, Sercan, Poyraz istenilen bir Atakan. Ortaya bir iddia koyuldu.
Sercan bana 2 hafta önce meydan okudu. 2 haftadır da bu haftayı bekliyorum açıkçası.
Her türlü bu düellodan sağ salim çıkacağımı düşünüyorum. Hakan biraz beni rahatlatıyor bu konuda.
Ben bu hafta yeni bir sayfa açıyorum kendime. Sevgili Sercan diye başlıyor. İnşallah güle güle git Sercan diye bitiririz yazıyı.
Hakan şimdi bir şeylere tartmaya çalışıyor. Ama ağırlığımı koyarsam tartısı kırılır. Bu haftanın dokunulmazlık mücadelesinde ilk düello adayı hangi takımdan çıkacak? Oldukça yüksek bir nabızdalar. Gölgesi gibi rakibinin peşinde.
Yasin galiba Sercan'ın ayaklarını tutuyor.
Sen çok kaşınıyorsun.
Ortak engelde Atakan Yaman sıkıştılar. Kim yol verecek?
Yanlış konuşuyorsun ya. Seni diskalifiye ettirmek istesek ettiririz. Seninle uğraşsak.
Nasıl ettirirsin mesela?
Sarıcım.
Sana var ya buradan kimse tutmadan bir uç.
Hadi sarı papatya bak biraz güneşe doğru dön ki oradan güzel besin al. Bir zaman sen de yap dedin ya.
Hiç dayak yemediğin çok belli oluyor biliyor musun?
Tamam ilki senden olsun.
Hiç böyle çarpılmamışsın.
İlki senden olsun.
Lastikler patlamış. Ben jantların üstünde gidiyorum. Jantlar da alev aldı haliyle. Bu alevlerin arasına da Ogeday elini daldırdı abi.
Şimdi biz hiçbir şey söylemeyelim. Çünkü aman Yunus Emre parlamasın modunda mı gezmeliyiz? Ben bunu anlamadım.
Yok, söylediği şeylere dikkat etmelisin.
Sen çok mu dikkat ediyorsun da 17 ceza aldın?
Survivor All Star yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.